Türkiye'nin insanlı ilk uzay görevi birinci yıl dönümünde Ufkun Ötesinde belgeseliyle izleyicilerle buluşuyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı onuruna Uluslararası Uzay İstasyonu'na gönderilen Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı'nın hikayesini konu alan bu yapımla ilgili açıklama yaptı. TÜBİTAK, Türkiye Uzay Ajansı ve Cumhurbaşkanlığı koordinasyonunda hazırlanan belgeselde otuz altı bin aday arasından seçilen Gezeravcı'nın biyoloji, tıp, malzeme bilimi ve genetik alanlarında gerçekleştirdiği on üç deney ekrana taşınıyor. Astronot seçiminden eğitim süreçlerine, uzaydaki deneylerden dönüş operasyonlarına kadar tüm aşamalara yer verilen yapımda NASA ve Axiom Space'in yetkili isimleri süreci anlatıyor. Ayrıca Gezeravcı'nın video günlüğü ve Tuva Cihangir Atasever'in yörünge altı uçuş hikayesi de belgeselde işleniyor. İki yıllık bir çalışmayla hazırlanan doksan dakikalık belgesel, dört ülke ve on iki şehirde yapılan çekimlerden oluşuyor. Burcu Camcıoğlu yönetimindeki ekip toplamda iki yüz seksen saatlik görüntü ve yirmiden fazla röportajla tarihi bir dönüm noktasını kayıt altına aldı. Bu yapım uzay araştırmalarının insanlık için önemini vurgularken Gezeravcı'nın I S S'teki bilimsel çalışmalarına da odaklanıyor. Yarın akşam İstanbul Atatürk Kültür Merkezi'ndeki sergi ve galayla tanıtılacak belgesel. Ardından T R T bir ekranlarında gece yarısı yayınlanacak ve dijital platformlar üzerinden de erişime açılacak.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.